Saçlarıma vurdu Ayrılık ayları Bir seni çok sevdim Bir de baharları Saçlarıma vurdu Ayrılık ayları Bir seni çok sevdim Bir de baharları Bir seni özledim Bir seni bekledim Unuttum gidenleri gidenler Dönmüyor geri bir seni özledim Bir seni bekledim Unuttum gidenleri gidenler Dönmüyor geri Ah yollarıma çıkma Çıkarsan hiç acımam Gözlerime bakma Bakarsan dayanamam Bilirsin sen beni Ne çok sevdim seni Ah seni bekleyeni Belki on dört bahar geçti yollarıma Çıkma çıkarsan hiç acımam Gözlerime bakma Bakarsan dayanamam Bilirsin sen Deni, ne Çok Sevdim Seni Ah Seni bekleyeni Belki 14 Bahar Geçti Yollarıma Çıkma Çıkarsan Hiç Acımam Gözlerime Bakma bakarsan dayanamam bilirsin sen beni ne çok sevdim seni ah seni bekleyeli belki 14 bahar geçti